Al hatta şunu da al. 2x ve 3x de var bende.
Teşekkürler.
Güle güle kullan. Hadi Seko toparla.
Alanın içindeyiz zaten. Dolanalım bakalım, milleti bulalım.
Şu kutuyu mu tutsak abi? Kutuyu tutalım abi.
Karşıda da bir helikopter var. Solda.
Şunu alalım isterseniz de.
Drop düşmüş şuraya.
Burayı koruyalım.
Ya benim loot'u bir alın da ben sizden alayım ya. Benim loot iyi doluydu.
Siz.
Buraya gidelim mesela.
Oraya vermeyecek alanı. Tam karşıya verecek ama.
Aynen o.
Tam karşıya gidiyorum ben de.
Hayır, Malta Power'a verir. Malta Power'a verir.
Aynen. Aynen tam oraya verir.
Oraya gidelim.
21 kişi kaldı. Aha helikopter gidiyor.
Aa, önümüzde helikopter var.
Helikopter ver. Tarayın abi direkt.
Daha bırakmayın.
Hadi gel sen de kardeşim 2 numara. Panzer aldım.
I got supplies.
Hadi.
Bunda sıkamıyorsan ya.
9 kişi kaldı. Alanın dibindeyiz zaten.
Aşağıdaki evlere pusalım ya. Zaten araç da var elimizde. Ben şu aracı içeriye aldım.
Belki.
Siz mi atıyorsunuz, onlar mı sizi atıyor?
Biz atıyoruz.
Karşıdan sıkıyorlar, haberiniz olsun. Kuleye çıkıyorum ben bir. Elinde kanatsız silah olan var mı?
Bende dürbünlü var. Nerede?
Kanıtsız mı?
İşaretleyin.
Seko gel, 8x var bende.
İşaretleyin de adamları ben bir vurayım. Anam tek attı lan bana.
Marked a location.
Neredesin? Bekle. İpnenin oğluna bak. İyi sıkıyor ha.
Tek attı bana.
Şu önümü bir sisleyebilir misiniz?
Görüldü atın da biz de görelim adamları ya.
4 numara gel, 4 numara.
Bayılacak sanki.
4 numara. Bu yana gel 4.
Dur.
Geliyorum ben seni kaldırmaya.
Numara gelsene.
Muzaffer kaldır.
Osman'ımızı kırdı.
Pencerenin oradan da görüyor adam bizi ya.
Bir işaret verseniz.
Zamana kadar kafaya.
İşaret verseniz tam olarak nerede? Ben bir göreyim.
Ağacı sislemişler, ağacın oraya bak.
Aha gördüm. Geliyorlar.
Estağfurullah.
Ne taraftan geliyorlar?
O da ne? Yüzlü yaklaşıyor.
Bayılttım birisini.
Yüzlü yaklaşıyor. Hadi o ne oldu? Burada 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 katta.
Sisin içine ben bir sallayayım bir tane görüldü.
Yüzlü.
Aha gördü. Aha bayılttım da bu.
Aha. Oldu o zaman. Ben sana kurtaracak. Öldüm.
Son 3 kişi.
Enemies ahead!
Ağacın dibinde mi adam?
Hey ben bir bayıldı ya.
Biri daha gitti.
Öldü. O da öldü.
İki kişi kaldı.
102 de öldü.
İki kişi kaldı.
İki ölüleri var.
3 numara can bas.
Güzel değil.
Ah.
O da orada var.
Yer belirtin, yer belirt.
Arkada loot var.
Yer belirtin. Gördüm, gördüm.
Oo. Adam değil hani.
Eko, sana doğru geliyorum hacı.
Bunu sen öldürecek. Ha ben birinci.
Oo.
Ha. Ya RPG'ler ne yapıyor?
Süper oldu lan.
Aynen.
Berkay abi RPG'ler ne yapıyor ya? Biz ipleri bitirdik. Aha orada yani birinci oluruz böyle. Biz iki tane.